Değerli izleyiciler, hayırlısıyla kış yurduna çadırımızı kurduk. Burası bizim kışlamız olacak arkadaş, nasip olursa. Şöyle. Şuraya koyunlarımızı yatıracağız. Pınarkaya'nın altında çadırımızı kurduk arkadaş. Hayırlısıyla bugün. İş düzenlemesini yarın yaparız Allah izin verirse. Değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi çadırımızı kurduk arkadaş. Allah'a şükürler olsun. Biz çadırı kurarız arkadaş. Çadırı kurmadan sonra katiyen olmaz. Nereye gidersek gidelim çadırımızı kurarız. Kara çadır derler buna. Arkadaşlar şöyle. Keçeyi de yazalım arkadaş. Şöyle. Allah izin verirse. Değerli izleyiciler, çadır kurmak bizim için 5 dakikalık, bak bastırık yaptık. Neden bastırık yaptık? Yani bağ gelmemesi için arkadaşlar. Bu sene burada kışlayacağız arkadaşlar, Allah izin verirse. Mandıramız da var ama kar yağıncaya kadar buradayız Allah nasip ederse arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Şöyle arkadaşlar. Eskiden bu memleket 100-150 çadır olurmuş arkadaş bu kıyılar. 76'da buraya su gelmiş. Su gelinsire hayvancılık birden kat kalkmış. Kalkınsıra arkadaşlar. Ne olmuş? Hayvancılık bitinsire bir kısım hayvancılık bitinsire çadır işi de bitmiş arkadaş. Çok kişi de yok bu çadır. Bildiğim kadarıyla bir bende var bu memlekette, bu bölgede arkadaşlar. Ama yörük olup da çadırını kurmamak bana göre yanlış düşüyor. İlle çadırın kuracağın arkadaşlar. Bak arkadaş şöyle. Allah izin verirse. Yarın da düzenlemesini yapacağım arkadaşlar. Bugün ancak kurabildim. Oyunu kapattım, geldim eve. Ancak kurabildim arkadaş. Ne yapalım? Allah izin verirse yarın dumanımızı burada tütüteceğiz arkadaş.
Biz yürüyüz arkadaş. Ben de bu çadırı bir ziyaret edeyim demek isteyen olursa buyursun gelsin. Bizim kapımız herkese açık. Yörüğün kapısı herkese açık olur arkadaşlar. Cayırtı var arkadaş. Vallahi bir mahluk varsa nedir bilemedim. Tabii mahluk <laughs> buraya çadır kurmamız da pek hoşuna gitmez mahluğun. Çünkü neden? Belki de mahluğun yolu burası. Arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle stillerimiz var. Dolak asırımız var burada bak. Ocaklığımızı buraya kurarız yarın nasip olursa arkadaşlar. Allah nasip ederse. Kara çadır bizim olmazsa olmazımız arkadaşlar. İlle de olacak yani. Değilse biz huzur edemeyiz. Bize villa da versen bize hora geçmez ama bir kara çadır bize hora geçer arkadaş. Değerli izleyiciler, bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Tüm dünyaya selam olsun buradan. Pınarkaya'dan, bizim kış yurdundan arkadaşlar.